Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biziyiz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle biraz puslu gibi gözüküyor ama niye öyle gözüküyor ben de bilmiyorum. Şöyle bilmiyorum neyden öyle kaynaklanıyor. Ya da telefonun ekranı puslu, ben öyle görüyorum. Arkadaşlar tencerem bugün baya bir yoruldum. Niye yoruldum derseniz içli köfte yaptım arkadaşlar. Şimdi Rümeysa gidene kadar Rümeysa ne isterse onu yapıyor. İçli köfteydi. İşte mantıyı yaptık, aradan çıkarttık. Başka ne aradan çıktı? Kebap istedi, kebap da aradan çıktı. Ondan sonra kebabı o gün işte şey yaptık. Onlar arkadaş ki söyleyince çünkü çocukların çoğu hepsi yürek yemedikleri için tavuk da yaptılar. Ondan kaynaklı kebap da aradan çıktı arkadaşlar. Şimdi bugün de içli köfteyi yaptım. Zaten hamurunu biliyorsunuz. İçini de hazırladığımı biliyorsunuz. Ondan dolayı onun içini bir gün önceden hazırladım. Dün hazırladım. Dün de çok yoğundum. Video çekemedim. Çamaşır makinesi geldi. Onun yerini ayarla. Adam geldi. Adam yerine koydu. Sonra taktılar. Çalıştırak dedik. Su arkadan fışkırdı. Geri çıkarttılar. Geri şey yaptılar. Adam kanter içinde kaldı. Hava sıcak bir yandan. Ay dün çok sıkıntılı bir gündü. Neyse çok şükür makine kuruldu ve bitti. Bugün de arkadaşlar güzel şöyle bir içli köfte yapayım dedim. Hamurunu yoğurdum. Deneme mahiyetiyle bir bu Diyarbakır bir bulguru var. Bulgur derken yani köfteli işte tel mi diyorlar ne diyorlar ondan işte kimisi yarma diyor. Ondan yaptım. Gayet de güzel oldu. Bu sefer de onun tarifiyle beraber yaptım. Arkadaşlar yanına da Rümeysa dedi anne ne yapacaksın ne yapacaksın dedim kızım ne yapayım dedim. Dedi domates çorbası yap dedi. Ben de tamam dedim. Domates çorbası yapacağım arkadaşlar. Domates çorbam için biraz şöyle hazır tereyağı, tabi bu kadarlık oluyor anca hazır tereyağı ve iki tane domates rendeledim. Bir tane de soğan rendeledim kokusu çıksın diye. Közlenmiş olunca aslında daha güzel oluyor da biz közlemedik. Hafif bir ayçiçek yağı dökeceğim. Şöyle ununu kavurmak için hemen arkadaşlar yağımı aldım şeye, ne onun tencereme. Şunu da biraz şey yapayım. Şöyle unum var. Unu biraz şöyle hemen kavurayım. Un kokusu çıksın.
Valla bu yağı da arkadaşlar bir yerde kampanya varmış peynirle falan. Oradaki gösterdikleri yağ tabii ki beyazdı. Bana gelen yağ sapsarı ve böyle tereyağı kokusu da var, yok gibi. Artık içine ne karıştırıyorlarsa. Almış olduk bir kere. Biz de dedik araya gitmesin, en azından kullanak hani. Kızım sıcak suyu aç da azıcık sıcak su alayım. Bunu hemen kaynar kaynamaz arkadaşlar. Çözülünce şeye alacağım, tüpe alacağım ve köftelerimi kızartacağım. Çünkü akşama iki kişi misafir gelecek. Biri kirvemizin damadı gelecek oturmaya. Onun eşimle işi varmış. Öbürünün de o da eşimle işi var. O normalde bugün gündüz gelecek. Ha, dün gelecekmiş. Dün gelememiş. Misafir, onların misafiri gelmiş. Onun için gelemediler. Bugün şey yapacaklar. Öbürü de dün gelecekti. Dün de bizim şeyden dolayı şey yapamadık. Dün moraller sıfırdı zaten, makine bir yandan. Bir de Rümeysa'ya moralimiz bozuldu. Yerleştirme şeyi oldu arkadaşlar. Sıkıntısı oldu Rümeysa'nın. Yerleştirme olmamış. Ondan sonra Rümeysa'nın dün morali sıfırdı. Zaten video çekecek de halim yoktu. Ben de bayağı bir yoğun geçti benimki de. Ondan dolayı şey yapamadık. Dedik neyse. Bugün video çekemiyor zaten. İşte dün ben o içli köftenin içiyle neyle çamaşır makinesiyle Rümeysa'nın şeyiyle derken öyle öyle şey oldum. Ben de kendi kendime stres yaptım.
İçli köfteyi de işte öyle hamurunu biraz normal köftelik bulgur koydum arkadaşlar. Biraz da şey koydum. O iki tel işte yarma diyor kimisi de. Ondan koydum. İkisini bir yoğurdum. Benim baktığım tarifte hiç kadın un falan koymadı. Hiçbir şey koymadı. Sadece ikisini kullanaraktan tuzunu, baharatını attı. Onları kullandı. Onun için ben dedim, ben de deneyeceğim aynısını dedim. Bakayım nasıl olacak dedim. Vallahi denedim gerçekten de hamurunu ilk önce zorsundum ama dedim vallahi bu benim istediğim gibi olmazsa araya giderse dedim ben ne yaparım, geri bir daha hamuru yoğuracağım. Çocuk gitmeden yapayım diyorum dedim. Olmuyor dedim. Sonra işte baktım şey olmuyor. Elimle yoruluyorum. Kolum da ağrıdı yoğurmaktan, elimde yoğurdum. Dedim kızım makineye sen getir hadi. Sade bulgurla arkadaşlar, içine un mun koymadım. Yoğurdum iyice. Ondan sonra bulgurunu şey yaptık. Makineden oyacağını taktım. Çektim. Ondan sonra baktım gayet güzel güzel oluyor. Aynen bu şekilde dedim devam edek dedim kızım dedim. Kızım biraz daha su versene annem bana. Bunu öbür tencereye mi aktarayım ne diyeyim, bu bunda koyu olacak gibi geliyor ama. Daha blenderdan da geçireceğim bunu. Bunu şu öbür tencereye aktarayım. Nereye koydun anne? Bu tenceremi de güzel seviyorum da arkadaşlar, bu da şey mübarek kulpu kırıldı kendiliğinden. Biraz içine daha su al kızım şunu. Çünkü o kaynatınca koyulaşacak bu. Benim için de iyi olur arkadaşlar, diyet için acıktığım zaman kaşıklarım. Bu kaynasın arkadaşlar. Bir de bunu daha blenderdan geçireceğim ben. Bu ocağın üstünde blender kullanamıyorum arkadaşlar. Mıknatıslı olduğu için çekiyor hemen.
Kapağını attı. Salçanın kapağını. O değil. Öbürü.
Başka kapak yoktu ki burada.
Bir tane, ha tamam, ha buradaymış. Bir tane daha vardı da. Hı. Bir yandan da içli köfteyi şey yapayım arkadaşlar, kızartayım. Çocuklar da gelirse o zamana kadar. Abdullah bu izinliydi. Uğraşıyor. Mustafa da bir koşu aşkı tuttu ana. Bir koşuya gidiyor o da. Çocuklar büyüdükçe değişik değişik şeyler çıkartıyorlar kendileri. Tuzu neye nasıl acaba hiç bilmiyorum. Ha bir filmde vardı, kadın alıyor çömçeyle çorbanın tadına bakıyor, habire tuz atıyor, tadına bakıyor, tuz atıyor. <laughs> Onun gibi olmasın bizim işte. Kirvenin damadını dedim bize gel yemeğini burada ye dedim. Ne yaptın abla dedi. Dedim valla içli köfte yaptım dedim. Dedi valla menü güzelmiş ama dedi gelemem dedi. Niye dedim, siz çok geç yiyorsunuz ya dedi. Dedim yani 7.30-8 dedim. Dedi geç dedi. 7.30-8 bile dedi geç dedi, biz dedi daha erken yiyor dedi. Bu domates çorbasını arkadaşlar ilk ben Abdullah'ın kirvesi geldi kızı yapmıştı. Orada yedim. Orada da çok hoşuma gitmişti. O kıymalı yapmıştı. O da güzeldi. Biberimizin de sonu bu kaldı. Artık bu da biterse ne yapacağız bilmiyorum. Yeni biberler çıksa da hayırlısıyla. Adam akıllı biber alacak yer de yok öyle güzel. Şu kavanozu her zaman dolduruyorum. Kavanoz bir bakıyorum ki ne bitmiş. Sanki sömürüyorlar. Şöyle biraz atayım içine, acılı olsun.
Koyuluğu çok güzel. Bu kaynayınca da zaten şey yapar. Kimisi içine süt müt de katıyorlar da. Bir kere ben de mi kattıydım hatırlamıyorum ama süt de bilmiyorum vallahi. Tadını şimdi hatırlayamadım. Eğer yaptıysam da. Rümeysa'nın sevdikleri yemekleri yapak en azından giderse. Ha, tercihte ilkinde ek puan oluyormuş arkadaşlar. Okul puanı. Ondan sonra o bir de normal kendi puanı oluyormuş. Rümeysa'nın iki tane mi ek puanı vardı senin? He? Evet. İşte ek puanıyla Rümeysa şey yaptı, tercih yapmış. Ama ek puanla her tercih yapmayacakmışsın. Normal kendi puanınla tercih yapacakmışsın. Onun için yanlış olmuş. Yerleştiremedi. Dün şaka mı falan diyerekten baktım morali bozuldu. Ne oldu dedim, dedi yerleştirememişim falan filan. Neyse geri ikinci tercihler o da ayın 22'sinde falan şey yapılacakmış, yapılacakmış. O da dur bakayım işte kız dedi abla dedi şimdi dedi Rümeysa baktı 15'ine kadar son dedi ayın dedi. Sonra baktı dedi ki ne kız da dedi ki ne yok dedi. Bizim kirveyen damadı da baktı o da dedi yok abla dedi ayın 22'si 23'ünde dedi hani şey yapılması lazım. Yapılması lazım. Öyle şey yapacaklar artık dur bakayım ikinci tercihte. Bugün arkadaşla konuştum Rümeysa'nın arkadaşının annesiyle onlar da köyde oturuyorlar. O da işte kız okuyordu. Sonra öğretmenlik de işte artık öğretmenlik önü kapandı, zor oldu. Onun için şey yaptığı için kız şeye geçmiş. Neye geçmişti? He? Sosyal hizmetlere geçmiş. Yeniden şey yapacak işte 2 yıl okuyacak, 2 yılda dikey geçiş mi? İşte ne geçişi varmış işte öyle şey yapacakmış. 4 yıla tamamlayacakmış işte. Rümeysa üniversiteye gidemedim diye hani şey yapıyor ama gidecek inşallah. Bu sefer de geldi mi hani işe başlamadım ne oldu ne yaptım diyerekten bu sefer de onun öyle stresi başlayacak. Dur bakalım nasıl edeceğiz. Hayırlısı olsun. Bir şey zaten çok istersen olmazmış. Zorlaşıyor yani. Ama Rabbim hayırlısını kolayını nasip etsin.
İşte öyle arkadaşlar. Dün ona şey yaptı. Sonra yanlış olduğundan dolayı öyle olmuş. Artık ikinci tercihleri o da diyor ki Rümeysa üzülmesin diyor. İkinci de diyor mutlaka bir şey olur diyor. Birinci de seçilmeyenler diyor. Yerleştirilemeyenler ikincide yerleştiriliyor. Onun için ikinci tercihler başladığında geri tekrardan başvuru yapacak. Ondan sonra artık nereye yerleşirse artık Rümeysa uzak yakın demedi, yazdı hepsini. Artık bakalım kısmet şansına nereye çıkarsa artık. Zaten çıkarsa sizlerle beraber paylaşırız. Sivas'ı istiyor aslında. Arkadaşı var orada. En azından diyor o var diyor. Ondan şey yaparım diyor. Öbür uzak yerleri fazla şey yapmıyor. Evet arkadaşlar, bu kaynamaya başladı. Şöyle. Bu kaynasın, ben bunu tüpe alayım arkadaşlar yavaş yavaş. Ondan sonra şeyini de şey yapayım. Köftemizi devam edelim. Tüpü de kullanmıyor ki zaten. Bir bazen yumurta ne pişirirken şey yapıyor, kullanıyor. O da teflon tavayı bu ocak almıyor. Onun için şey yapıyor. Derecesini yükselttim. Böyle. Arkadaşlar köftelerimiz böyle. Çok güzel oldu. Renginin öyle açık olduğuna bakmayın. Rengi kırmızı. Ama videoda biraz tabii ki.
Sen nerede?
He?
Sen?
Yok mu orada?
Yok.
Çekmecede yok mu? Ha, burada var. Çorbamız da vallahi güzel oldu ha. Kaynayınca mis gibi oldu çorba da. Böyle yaptım arkadaşlar. Söbe söbe. Makineden çıkarttım. Ondan sonra Tepsiye dizdim. Rümeysa da içini sıkmaçladı sıkmaçladı. Donmuştu içi dolapta tam. Bir gün önceden yaptım ya, tam dondu. İçini tam donduğundan dolayı Rümeysa da sıkmaçladı sıkmaçladı. Ben de makineden çıkarttım çıkarttım içine koydum. Hazır oldu.
Kolay gelsin yavrum.
Sağ ol.
Çok çok selamlar var. Çavuş emmi.
Aleykümselam. Ne konuşuyordun maşallah, iyi iştahın yerindeydi ha.
Oradan buradan işte. Adam
Onun hanımı nerede?
öldü ya.
Kimin? İsmail abi.
Yok, o da çavuş emmi.
Çavuş Emmi'nin hanımının öldüğünü biliyor.
Sen deyince sen çok seviyor. Kadın çok soruyor.
İsmail abinin hanımını diyorum ben.
Kadın seni çok seviyor.
Arkadaşlar şöyle. Valla bu da inşallah çatlama, yarılma olmaz. İnşallah. Ve Ramazanlıkta misafirimiz gelmişti arkadaşlar. Böyle kızartıyorum işte. Kadın da böyle izliyor beni. Ondan sonra kadın işte içli köfteden laf açıldı. Ya dedi, ben dedi sen dedi kızartırken dedi şöyle baktım da dedi karıştırıyorsun dedi. Ben dedim ki ne? He dedim, niye karışılmaz mı ki ne dedim. Dedi ben yaptığım zaman karıştıramıyorum dedi. Niye dedim? Çatlıyor dedi. Ben de sadece çeviriyorum dedi. Yeterli dedi. Sen dedi karıştırabiliyorsun dedi. Ben dedim he dedim. Nasıl yapıyorsun dedi. Vallahi dedim hamurunu dedim işte böyle böyle yapıyorum dedim. Ama bu sefer işte bakalım nasıl olacak ben de bilmiyorum. Koyduk için artık Allah'a emanet. Ya yarılır ya kırılır. Arkadaşlar köftelerim kızarmaya başladı. Tabii birkaç tanesinin bir patlak yerinden herhalde soğanı çıktı. Yakalayamadım. Soğanı yakalasaydım. Yakaladım bir parçasını. Soğanın arkadaşlar. İşte köfte de özledik ya. Ne zamandan beri yemiyoruz. En son Ramazan'ın içinde yedik. Ondan sonra yemedik değil mi Rümeysa? Ramazan'ın içinde yedik. Ondan sonra yemedik. Çünkü yapmadım. Yaz gelince benim yapasım gelmiyor. Hani hava sıcaktan. Zaten klima olmasaydı gene yapamazdım bunu. Yoksa içi erirdi, hamuru erirdi. Ha, bu sefer Allah izin verirse kışa girerken artık Rümeysa olur olmaz bilmiyorum da. Kendim biraz hamuru yoğurup sabah erkenden başlayıp akşam namazında herhalde anca bitirdim. 50-60 tane şöyle yapıp dolaba koysam çok iyi olacak.
Böyle böyle kızartayım arkadaşlar ben. Tepside zaten iki kere daha şey yaptım mı hemen kızarır. Açtım. Arkadaşlar böyle kızarttım. Üstüne de sofra örttüm. Vallahi çıtır çıtır ve yumuşacık oldu. Yumuşacık oldu. Şöyle geri üstünü kapatayım da soğumasın. O sırada ben de çorbaları doldurayım. Abdullah daha gelmedi. Abdullah'ın kasesini şuraya koyalım. Biz kendi çorbalarımızı katalım. Bismillahirrahmanirrahim. Valla gönül isterdi kaşar peyniri üstüne eritip dökmek. Yani üstüne döküp erimesi için. Onun için kaynar olması lazım. Şimdi bizimkiler o sıcak, o sıcak diye başlarlar. Zaten bir de ben kaşar peynir içinde sünümü sevmiyorum. Geniş tabaklara koydum ki ne çorbayı soğusun diye. Şimdi kaseye koysam kase dar, şey olmaz. Soğumaz. Bu sefer de başımın etini yerler. Arkadaşlar çorbamız, Rümeysa salatayı yaptı, avcarladı, biberimiz, limonumuz ve içli köftelerimiz gerçekten harika oldu arkadaşlar. Vallahi çok güzel oldu. Yumuşacık, pufuduk pufuduk da oldu. Heh, bu soğumuş biraz. Oh.
Boş ver.
Dün burama gülün dalını şey yapmış eşim, budamış, tutmuş oraya koymuş. Ben de alayım derken onu şey yaptı. Heh. Böyle arkadaşlar. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.